Bu videoda henüz çocuk yaşta ailesinden ayrılıp yatılı okula gönderilen bir çocuğun öyküsünü, yıllar sonra sahnede haksız yere üzerine şişeler yağarken bile müziğini bırakmayan bir adamın duruşunu ve hayatın tüm acılarına rağmen nasıl ayakta kaldığını, o yaralardan nasıl bir başarı hikayesi oluşturduğunu göreceksiniz. İlyas, kalabalık bir ailenin çocuğu olarak Erzincan'da dünyaya geldi. Kız kardeşiyle birlikte 1'den 5'e kadar ilkokulu yatılı okumuş, doğudaki 25 kişilik sınıflardan İstanbul'a taşındıklarında 60 kişilik sınıfların içine düşmesi onu iyice içine kapanık hale getirmişti. Babasını 18 yaşında kaybedince 5 kardeşin yükü abileriyle birlikte omuzlarına binmişti. Annesi ise hayatın şiirini ve acısını birlikte taşıyan bir figürdü. Kendindeki duygunun, yorumculuğundaki derinliğin büyük ölçüde ondan geldiğini düşünüyordu.
Annemden kaynaklandığını düşünüyorum çoğu şeyin de. Sanki ondan dolayıymış gibi yani geliyor bana her şey. Sanki onun enerjisinden dolayıymış gibi geliyor.